Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mount and Blade Warband'de kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son Krallar Lucy Emir'in köyüne yönlendirecektim de ben bir baskın yedim. Şimdi Emir'in köyüne gideceksiniz kralım. Lütfen yaparsanız, tavsiyeme uyarsanız çok sevinirim. Hop, bu kadar basit. Gel teslim ol ya da geber. Ben de yandan dahil olacağım zaten. Hızlanamıyorum ya istediğim gibi. Hı. Gelene geçene bir koltuklanmış kargıyı yapıştırdık mı? Tamam, bu kadar. Birazcık bekliyoruz şimdilik. Aa, koltuklamış kargı atamadım, inanmıyorum. Bak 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 nasıl geliyorlar. Yapma. En kötü şeylerden biri. Gelene geçene yapıştırıyorum abi de. Atlıları hiç sevmiyorum var ya, dur. Yapıştırayım şöyle birini. Aha. Ay yapma işte şunu. Bu ne abi, parçalandı kalkan. Nasıl abi ki? Oha, oha. Son anda. Çık oradan, çık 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 çık. Ben hiç kazanıyor muyuz? Kaybediyor muyuz? Hiç bakmıyorum bile. Alabildiğimi alıyorum işte aşağıya. Yandık. En kötü attan düşeceğiz yani. Tamam, aldım bunu da. Ah, abi adam şövalye ve beni kovalıyor istikrarlı bir şekilde. Yapma. Yandık şimdi işte. Şimdi harbi yandık. Kurtaramam da kendimi. Bir kalkan al yerden, bir şey yap. Tamam.
Aa, şurada bir at bekliyor. Dur bir dur. Brrr. Benim harbi binicilik basmam lazım ya. Vurdum ona. Çok az da olsa. Tamam. Uf. Güzel. Devam. Gene saldırmaya devam ediyoruz. Aldık zaten. Kral Arlos beni dinlediği için en azından taktiksel stratejimle aldım da. Herkese Kral Arlos gibi laf geçiremiyorum işte. Ne yazık ki sevmesem dahi o Maraşel olacak arkadaşla da anlaşmamız gerek. Diplomasi. Ay, bizim adama kolluklamış kargı vurdum. Uf. Güzel vurdum. Ben en iyisi fırlayayım buradan, uzaklaşayım. Bir tek sıkıntı çıkacak çünkü. Bizim arkadaşların bu duruma müdahale etmesi şart. <laughs> Vur kaç, en sevdiğim. Tamam, birine daha vurduk. Onlar şu an o tarafı hallediyor. Ben bilerek girmiyorum. Eyvallah. Hadi bakalım şu son arkadaşı da ben şöyle bir...
Hiç yoktan asker almış olduk ve birazcık da köle aldık. Bu kadar, teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Ben gene dinlenmeye devam edeceğim. Benim daha çok paraya ihtiyacım. Abi hala bana kale ver. Kafayı yiyeceğim. Ya bu adam niye böyle yapıyor ya? Neyse, en iyisi birazcık artık ordu toplamaktan başlıyor gibi duruyor. İyi bari köyler en azından yapma ya. Sen beni nereden çevirdin yahu? Gel. Vur şuna. Al işte. Almış grubuna birkaç at tane yağmacıyı. Alırlar ki abi, alırlar. Aşağıya da alırlar, oraya da alırlar. Kaçamayacağım da esir düştüm. bin yüz dinar aldı hayvanın evi <laughs> diye, evet. Hayvan herif. Valla bir tık kaçacağız. Mecbur. Koskoca derebey olarak düştüğüm şu hale bak ya. Hallo usta maşallah bayağı da esir almış ya yanına. Bir satsa var ya. Abi gezerken bir tık daha dikkat lazım bana ya. Başka bir şeye gerek yok. Bir de paralı asker toplasam fena olmaz gibi sanki. Çünkü orduyu geliştirmek bir dert, o orduyu kullanmak bir dert. Baygir de alabilirim ya. Saçmalama, beş sıfırla gelemezsin sen, öyle bir dünya yok. Hazır buralara kadar gelmişken birazcık takılalım madem. Daha da ileriye gitmeyelim çünkü nedeni belli. Haydut.
İyi bari direkt, direkt, direkt hemen tecrübeyi çakıyorum. Abi korka korka oynuyoruz ya. Şuraya bak. Vallahi yardım etmeyi çok isterdim de ben bir tık satmakla meşgulüm. Hiç kimse kusura da bakmasın abicim. Tamam hadi, hadi o kadar değil. Bir tane, bir tane ölüm var. Gel. Hiçbir zaman esere hayır diyemiyorum var ya. <clears throat> İyi ya, iyi kötü gene orduyu toparladık gibi sanki. Aa bak haydutlar gelmeye başladı. Sonra da köylere salça oluyorlar var ya. Kaçıyorlar değil mi artık benden bunlar? Kaçarlar tabi. Topladım, bayağı adam topladım ya. Tek sıkıntı şimdi bu adamları iyicene böyle kıvama getirmek. Yani tamam adam topladık topladık da topladığımız adamların aha yandık. altmış iki. Kralım. Allah son anda yetişti ha. Azga'da seni bir yönlendirirsem bize bir zafer daha kazandırmış olurum. Teşekkür ederim. Abi yapma. Sen ne yapıyorsun peki? Bir kalksa bir gitse Askat köyünü yıkıyorlar. Bir şey yapsa. Dur gidiyor. Tamam geldi. Ben de bir sadece abi ben nasıl bu kadar kayıp veriyorum ya? Ben de bedavadan esir alayım bari, ne yapayım. Azgat köyüyle de aram iyi zaten. Ya benim tek sıkıntım Sancar Ağa'na denk geldik ya, o beni patlattı ya. Orada belki de Sancar Ağa'na denk gelmeseydim başıma hiçbir şey de gelmeyecekti. Kılıçlı paralı asker beş yüz otuz iki dinar. Yok ya. Köylerin de yarısı gitti ama yapacak bir şey yok.
Ya şimdi tam ben orduyu toparlamışım, gitmişler barış anlaşması. E neyse. Kralla bir konuşalım bakalım. Hmm. Carlos'la aram iyi de. İşte. Abi kimse savaşmıyor. Güzel, gene bir dostane ilişkiler kurulmaya başladı. Ben de o arada şu orduyu bir tık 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 hallederim. Ondan sonra işimize bakarız. Ama benim lordlarla aramı iyi tutmam lazım. Benim lordlarla aram sıkıntılı. Savaşa mavaşa çağırıyoruz, kimsenin geldiği yok. Harbi diyorum bak. Karaban'la falan ne bileyim. Tamam, sevmiyoruz belki birbirimizi. Ha bu arada orduyu fullemişim. Aramız iyi değil ama iyi olmak zorunda. Bu sırada şey gelecek. Orduyu gene bir tamlayacağım. Bakalım sonrasına bakacağız artık. Şimdi benim seninle aram iyi değil. Bunu sen de benden daha iyi biliyorsun. Ama ilişkilerimizi düzeltmek zorundayız. Benlik bir görev var mı? Peki. Kabul etmedi. Kimse de bize görev vermiyor ha. Vay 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 vay. İyi bari kendi köylerime yardım edeyim. Bu sırada da ordumu geliştiriyorum zaten arkada. Full süvari birliği yapıyoruz da. Dur bakalım. Bir merkezine gelelim, görelim. En kötü yardımcı oluruz. Şey yaparız. Merhaba merhaba. Gelin öğreteyim size. Oha, üç tanesinin eğitimi kaptığını düşünüyorum. Keşke düşünmeseydim. Abi bu nedir ya? Bu nedir ya? Biz bu sırada grubu geliştirmeye devam edelim. Haydutlarla kapışacağız çünkü.
İki tane teklerim diye düşünüyorum. Tamam, böyle iyi. Grubu da bu sırada geliştirmeye devam ediyorum. Abi niye üç tane, niye? Tamam. Şimdi gene bir eğitelim. Bütün lordlar var ya, birbirlerini tak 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 herkes bir, birini birine sürgün ediyor. Bir bakalım, Swade'ye bağlılık yemin ettik de. Swade bir tık beni üzüyor. Swade böyle olmaz. Ben açık açık söylüyorum. Aha. Bu savaştan galip gelmek zorundasınız beyler. Geliyorum ben de. Kılıç çekeceğim ya. Uf, o ne la öyle. Eyvallah. Ah. Tamam. Dur. Tamam. Kazandık. Şimdi daha çok ihtiyacınız vardır. Erzağınız varsa satın alabilirim ama. <laughs> En azından katkımız dokunsun. Full süvari birliği yapacağım. Bakayım nasıl olacak da. Çok, gene çok adam kaybettik. Ya gene çok adam kaybettik. Neyse. Size yardımcı olabileceğim başka bir konu var mı? İyi günler diliyorum o zaman. Bir de Emir'in köyünü göreyim. Onlar da en son fakirlikle boğuşuyorlardı.
Abi benim köylerim ya kurtaramıyorum ki, savaşın pençesinde yedim. Şu ama benim bir suçum yok, orada Sancaran gelmiş. Yani orada ne yaparsak yapalım düşeceğiz zaten. Neyse. Size yardımcı olayım mı? beş çuval. Elimde vardı sanırım. Buyur. Var mı başka bir şey? Tamam. yedi, yedi çuvallı. yedi çuval ne ya? yedi tane de sığır getireyim size. Hiç problem değil. İstediğiniz sığır olsun. Nedir yani? Hemen yan köyüme yardımcı olayım. Ne kadar ise yedi baş. Tamam hemen getireyim ben yedi baş sığır. Nedir ya o? Merhaba merhaba. Sığır alacağım. doksan dört baş sığırın. Tamam o zaman yedi tanesini alayım ben. Hadi görüşürüz. Abi oradan oraya nasıl saptın ya? Tamam yedi baş sığır da götürdüm. Başka yardımcı olabileceğim bir şey var mı? Yani umarım yardımcı olabilmişimdir diyelim. Çok yardımcı da olamıyorum gerçi de köylerime. Elimden bu kadarı geliyor. Ne yapacaksın? Birazcık orta orduyu geliştireyim bari. Gene yağma mağma bir şeyler yapalım. Haydutlardan tokatlayalım. Biraz haydut tokatlayalım. Sen benimle kişi var mı? Abi zamanlar Lady Alfrun vardı ya. üç bin dört yüz. İyi abi gidiyoruz hadi bakalım. Yine başladık tak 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 tak. Geldik deniz yağmacılarının yanına.
Hadi bakalım başladık. Bir de teslim ol diyor. <laughs> Normalde size koltuklanmış kargı vuruşu tarifesi uygulardım da. Siz yatın kalkın. Benim paraya olan ihtiyacıma dua edin. <laughs> Çünkü para lazım. Ay ay. Dihirimde de bir tane şey açmamız lazım. Biraz bayıltıyoruz ama arkadaşlar. Yapma. Oğlum ya senin yapacağın işe tüküreyim ben hemen. İyi uu. Ya adam öldü adam. Sizin yüzünüzden. Şimdi benim üç tane adama ihtiyacım var. Nereden bulacağım? Paralı süvari al işte. Neyse gel. Oha oha. Oğlum ne yaptın lan? O kadar alınır mı? Ya bin dinar kaybettim. Bileydim. Kazayla yani direkt aha, oha. Tamam gel abi. Bekle bekle. Ben sana gireceğim şimdi. Gel bakalım gel. Herkes bir şurada dursun. Hatta şurada ve mümkünse bir dağılın bakalım. Üstümüze gelecekler nasıl olsa. Bunların hepsi bu arada silahlı. Da dönüyorum ben. Biraz daha gelsinler. Hücum emrini vereceğim birazdan. Ben arkada duracağım. Hücum. Tamam. Abi bak gene aldı. Kafayı yiyeceğim ha. Neyse. Abi çok kayıp veriyorum böyle de ya.
Biz haydutlardan da tek yiyecek konuma geldiysek yani. Hey. Gerek yok, ziyafete falan gelmiyorum ben. Ya vur hadi vur. Vur. Hiç uğraşmayacağım artık. Bu nasıl bir şanssızlık. Bir de bin dinar da siz alırsınız. Harbi diyorum ne kadar şanssızız ya. Bir on bin kasaydık iyiydi. Oğlum ne oluyor? Haydutlar artık beni takip ediyor ya. Böyle bir rezillik olabilir mi? Şu elimdekileri bir satayım da ben geliyorum şimdi oraya, bekle. Hemen ben yani çevireceğim köyden kim varsa sağdan soldan. Sonra geleceğim oraya. Tabi biraz dinlenmemiz lazım. Birkaç gün mümkünse. Biz orayı çaktırmadan basıyoruz o ara. Ama birazdan var ya buralar, buralar katliam olacak yani. Yok edeceğim buraları. Gücümüze güç katmamız lazım. Zenginliğimize zenginlik katmamız lazım. Vaegiler çok iyi patladı. Nordlardan müthiş bir comeback izledik yani, yemin ediyorum. Ama Saranitler de boş durmamış gene bak. Harbi diyorum. Herkes iyi çalışıyor şu an. Tamam. Bir girelim bakalım denemelik. Benim de sağlığım toparladı zaten. Hop.
That's a nice head you have on your shoulders.
Gel bakalım gel. Gene komutu verdik, basıyoruz abi. Her zamanki gibi.
Aldım birini aşağıya. Ya bizim kad abi gitti kıdemliyi öldürdü. Kafayı yiyeceğim ya. Bir ölümüz var. İyi değil. Hem de hiç iyi değil. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.